Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Better Than Wolves'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dünyaya girelim. O bahsettiğim ölme senaryosunu bu dünyada yapmayacağız. Onu söyleyeyim. Bir de piramite doğru giderken bir tane tavuk görmüştük. Onu bir kaçırmayı deneyeceğim. Video editlerken onu gördüm. Bir deneyeceğim onu. Buralarda olması lazım. Eh, şurada. Günün ortaları bir şey olmaz herhalde. Elimde full bu duracak, bir de bayağı zıplayacağım. Gel lan buraya. Bak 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 bak. Gel bakayım.
Horozumu amanin kaçırdılar. Damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Bili gel, bili gel, bili bili gel, gel küpeli horozum. Vay kar beyaz.
Şöyle gir bakayım. Tamam. Orada kal. Şimdi ben birazcık bone meal alacağım. Bone meal'la bu hemp seed'i birleştirip ondan yem yapacağız. Yemle besleyince sabah bize yumurta verecek. Onu parçalayıp yumurtanın içine alacağız. Sonra yumurtanın içine pişirip pişmiş domuz etiyle birleştirince ham and eggs olacak. Bende bone meal varmış, şanslıyım ki. Tavuk yemleri de varmış. Doğru ya, tavuk yemi de vardı bizde. Biraz tavuk yemi verelim bu arkadaşa. Bir tane veriyoruz yeter. Bir tane verince yetiyordu. Fazlasına gerek yok. Buradaydı bu arkadaş. Gel bakayım. Afiyet olsun. Burayı aydınlatmamız gerekiyor bu arada. Yaratık doğamayacak şekilde. Çünkü bunun içinde de yaratık doğabilir. Bu önemli bir konu. Lan lan! Tamam. Tamam tamam. Bu da ne korkak. Bunlar alev alıyor mu? Onlara bakayım bir biraz. Alev almıyorsa ellemeyeceğim. Salak salak kaçıyor. Normalde çalıları temizlemek doğru değil ama ben yapıyorum.
Yakında koşmayı bırakır. Bunun koşmayı bırakmasını bekleyeceğim şimdi. Tamam, bıraktı gibi. Biz bunu beslemiştik, tamam. Eve gidelim. Burada kalsın. Etrafı yanmıyor gibi. Sıkıntı yok. Gece madene gideceğim. Tabii ki. Hazır maden bulmam gerekiyor. Hazır maden bilmiyorum, böyle büyük hazır bir maden hatırlamıyorum. Yani normal gecedeki kazış gibi yapacağız. Ve benim dört elmasım varmış. iki değil. Ben iki zannediyordum ya onu madendeyken. dört elmas. Tabii madendeki yerleri hızlandırıyorum ben. Sıkılmayın diye hızlandırıyorum madeni. Şimdi envanterde bir sıkıntı yok gibi. Şu minecart'ı bırakayım ve madene gideyim.
Aha! İşte elmas. Nihayet çıktı. Siz de bir gidin amk. sekiz tane galiba. Güzel. dört tane. Eve dönebiliriz. Bu kadar yeterli. Ve şimdi doğmaya başlamış. Etrafa bakıyorum, itemli yaratık var mı? Şu ana kadar göremedim. Şu ana kadar itemli bir yaratık. Bir dakika. Ha, bunda hasar almıyormuşuz, tamam. Ben hasar alıyoruz sanıyordum onda. Kürek emekli oldu artık. Küreğimiz emekli. Kazma da emekli sayılır. Bloklara burayı döşe. Bol bol toprak moprak. Her bok var. dört elmas, biraz demir topladım. Demirleri yerleştireyim. Demirleri koydum. Şimdi biraz, biraz demişim. Bir elmas kazma yapayım ben. Birazcık oyster lazım. Evet, buradalar. Burayı kapayalım. Ne olur ne olmaz. Creeper'ların nereden çıkacağı belli olmuyor. Geçen ölüyordum, yarım kalbim kaldı. Evimi patlattı. Ee, çubuk lazım. Bunlardan oluyordu sanki. Aynen öyle. Tamam. Hadi güzel bir şey çıksın. Hangisini? Unbreaking ver. Ah. Yine klasik olandan efficiency verdi. Klasik olandan vermesi sinir bozucu olsa da hiç vermemesinden daha iyidir. Ve şu odunları kırayım. Ya da envanterde kırmayacağız bunları, doğru. Envanterde kırınca zarara giriyoruz. Biraz yemek yiyeyim. Tavuğumuzun yumurtasına bakalım aynı zamanda. Ne yapıyorsun lan burada? Benim şu eklem bacak. Lan eklem bacak yine iki vuruşta almadı bak. Matematik hesaplaması var, bunun alması lazım. Hesaplamayı ekrana yazarım. Hatta yazmayayım, direkt anlatayım. Örümceğin on altı canı var. Demir kılıç altı vuruyor. Eklem bacaklı kıyameti bir bonus iki buçuk hasar. Yani sekiz buçuktan iki kere vurunca on yedi. Örümceğin canı on altı. Ölmesi lazım yani. Bunda sıkıntı var mı? Lan nereden sıktı bu?
Tavuk nerede? Burada. Bir dakika, derisine falan dikkatli bakmam lazım. Aa, yeni tavuk. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Burası sekiz çarpı sekizlik bir yer. Sıkıntı, sıkıntı yok. Yalnız üçüncü yavru çıkarsa onu öldürürüm. Açık açık söylüyorum. Onu öldürürüm. Orada en fazla iki tane bakılacak kadar yer var. Şu ağaçlar sıkıntı olmaya başladı bizim için. Keselim onları. Elime makas alayım. Şimdi dışarı çıkıp keseceğim onları. Şimdi yanıma bol bol blok alıyorum. Neden mi? Çünkü oraya, yani çöle yol yapıyoruz ya. O yolu dizmek için. O yolu dizmek için yanıma bol bol blok aldım. Yaklaşık bir yedi stek toprak. Bunları o yola dizeceğim işte. Bu gereksiz blokları o yola dizeceğim. Her zaman elimde kılıçla giriyorum. İskeletler, creeperlar pusabiliyor. Burası bizim dünya. Yani ilk günlerimizi geçirdiğimiz yer bu taraftı. Şöyle gidiyoruz. Eve gidince pusula yapabilirim bak, iyi fikir. Ona göre seyahat ederim. Çünkü doğduğum yerden, belki de doğduğum yere bilmeden yaklaşıyorumdur ben. Nereden bilebilirim bunu? Değil mi? Şimdi yolu dizmeye başlayalım. Yol çok uzak bir yerde. Bayağı uzun sürecek.
One minute, thirty-seven seconds later.
Yalnız adaysa orası feci göt oluruz. Onu size söyleyeyim. O yüzden orayı kazmamayı tercih ediyorum. Ve koyun eti yiyorum biraz. Bir dakika. Tamam. Burayı kazmayacağız. Ya da oraya blok dizmeyeceğim. Ada gibi duruyor çünkü. Şimdi bizim portal tarafına gidip değişik bir taraftan yol dizeceğim. Buradan şöyle diziyorum. Tabii çok dikkatli olmam lazım. Blok hemen yanımda dursun. Her an lav çıkabilir. Elim yedi sayısının üstünde, her an lav için bekliyorum.
Two very boring minutes later.
Başım dönmeye başladı. Kendimi iyi hissetmiyorum. Arkadaşlar yemin ederim başım dönmeye başladı. Aynı blokları göre göre. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi delikleri kazıyorum. Ah, bir blok düşüreceğiz burayı. Mecbur. Ana kırıldı. Bir tık sıkıntı. İki demir gitti. Ama bir şey olmaz. Öyle çok da büyük bir sorun, dünyanın sonu falan değil.
Muhtemelen gecenin ortasında çıkacağız. Göte gelebiliriz. Hazır olalım. Yemek yiyelim. Heh, tamam. Şöyle birkaç blok kazıyım. Bir tane yemek yiyeyim. Bir tane daha. Tamam. Hadi bakalım. Nerede çıkacağız? Bence madende çıkacağız. Evet. Ölüm oranımız çok yüksek. Hemen geri dönüyoruz. Her an kafamıza creeper atlayabilir. Hatta önlem almak için şunun önünü bir kapayalım. Buraya girmek için bir demir set falan olmamız gerekiyor bizim. Şimdi eve geri dönüyorum. Eve gidelim. Hop, yağmur yağıyor. Şaşırdık mı? Hayır. Sanırım yarım aydı. Bir şey olmaz o zaman. Devam ki. O maden çok tehlikeli. O madene giremeyiz. Şeyler neredeydi? Netherrack'lar. Netherrack'ları koyduğumuz bir chest. Heh, burası. Odun chest'ine şimdilik netherrack'ları da boşaltıyoruz. Öyle dursunlar. Ya da geri alayım. Bu odunu kıralım. Bunun yerine kum taşı dursun. Daha iyi. Smooth sandstone'ları da şöyle koyacağım. Envanterde yer kaplamasın. Bugünlük bu kadar. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Saçma biliyorum ama canım istiyor. Benim fantezim amına, size ne? Siz bir gidin. Hop oluyor. Müzik diski neredeydi? Burada. Hop. Müzik. Bu da küçük bir gelişme olsun. Öylesine zevkine yaptığım bir şey. Yalnız o değil de bu korkunç. Bir de siyah disk vardı. Bununla birlikte çalınan. Onu da bulacağız. Tabii önce bir de pusulamızı yapalım. Evin tarafını öğrenelim. O da önemli. Yanlış mı seçtim? O zaman dört tane Nether Quartz.
Lan pusula nasıl yapılıyordu? Neyse korkunçmuş. Geri alalım. Daha güzel bir disk bulunca çalarız. Arkadaşlar şimdi Better Than Wolves falan aşırı ciddi de bazı şeyleri de böyle yapmak istiyorum. Canım istiyor hani. Ve pusula yapımını bulamadım. Nasıl yapılıyordu bu pusula? Unuttum. Her neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geleyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İnternetten baktım. Ben bir malım. Nerede o? Redstone nerede? Ben bir malım. Hemen yapıyorum. Ben harbi geri zekalıyım. Tamam, ev bu tarafta. Yani ne taraf oluyor bakalım. Şöyle. Ev bu tarafta. Yani bu tarafa gideceğiz daha çok. Böyle gitmemiz lazım. Köy falan bulmamız için.